Bilemedim, erken uçtum yuvadan. Senden ayrı her saatim ay ana. Eteğine tutunduğum üç sene, bu kadarmış bana düşen pay ana. Kundak bezim eski delik deşikten. Ben ağlardım sen çıkınca eşikten. Kucaklayıp mor kuşaklı beşikten, yine tutsan dizinde tay tay ana. Beş kardeş gidelim çayır biçmeye. Taşlı yollar, soğuk sular geçmeye. Akşamüstü yorgun argın içmeye, yine doldur bardağıma çay ana. Mevlam bize gurbet ayrılık verdi. Bir kefeye koydu namerdi, merdi. Ölçüsüz, hesapsız dağıtmış derdi. Bizimkisi Kaf Dağı'na tay ana. Beş oğlun var, kol kanadın, koçağın, iki kızın, al oyalı leçeğin, kokusu sendendir yedi çiçeğin, asla olmaz emeklerin zay ana. Kar mı ağarttı saçlarının telini, gül mü yaktı al kınalı elini, Posof kızı, Ardahan'ın gelini, sen de mi yaşlandın? Hay vah hay ana. Doktorlar ölüme bir çare bulsa, analar dünyada hep baki kalsa, Tekin'in ne zaman bir derdi olsa, ilk seni çağırır ana, ay ana.